Lan. Televizyonda Kinito var.
Arkadaşlar merhaba, ben Karabistan. Şimdi bugün buraya gelmemizin sebebi herkesi çağırmam. Arkadaşlar bölüm Neristan bu arada sen gelir misin? Bölüm yapacağız da. Bölüm yapmak için senin gelmen lazım.
Şu kayıp Kayıp bölümü mü yapacağız?
Evet. Kayıp bölümü acil yapmamız lazım ama. O kadar acil ki.
Zaten bitmesine de az kaldı. Hemen bitirek.
Evet, bu yüzden herkese aktif olmazsa herkesin benim abone düştüğüm zaman aktif olmaları lazım ondan.
Hı.
Draco bu arada iş seninle alakalı değil, benim üyelerimle alakalı.
Hı. Nehiristan aramaya mı gelecek?
Evet, Nehristan'ın aramaya gelmesi lazım. Nehristan seni Krasnodar Birliği'nden çağırıyoruz bu arada. Beni arkadaş olarak ekler misin?
Hı. Ne? Ha, Nehristan'ın da mı sesini kaydedeceğiz yoksa?
Hı.
Hı. Yoksa o da mı bölümde olacak?
Bilmem.
Şuna konuşacağız.
Nehir bak, abonem düştüğü için abonemin düşmesinin sebebi kimsenin aktif olmaması. Aktif olun ki abonem yükselsin bak. Ondan şey oluyor ya da abone olan kişiler şey yapmıyor. Aktif olmuyorlar.
Hmm.
Evet. Nehristan'ın gelmesi lazım valla. Nehir bak, acil senin gelmen lazım. Ne olur birliğe gel.
Karakutu gelmiyor mu?
Video atıyorum.
Karakutu gelmiyor mu? Karakutu da gelmiyor.
Neyse biz. Neyse Azakistan biz ikimiz yapalım yalnız başımıza. Kimsenin yardım etmesini. Tam Draco sen aktifsin de ama seninle alakalı değil.
Hı hı.
Seni 6. diğer bölüme koyacağız.
Hı.
Video atıyorum diyor.
Tamam Karabistan, biz tek başımıza yaparız. Biz tek başımıza yaparız.
Evet. Kimseye ihtiyacımız yok bizim. İsterseniz aboneden çıkabilirsiniz.
Bunu başka.
O zaman bay bay.
Bay bay. <laughs>
Nehristan da şey yapmadı ki. Ha.
Peki Karakutu'yu kim seslendirecek? Biz mi seslendireceğiz?
Sen ama sen ama kayıp bölüme değil.
Karakutu'yu biz mi seslendireceğiz?
Özel video hiç değil. Seni bir tane bölüme koyacağız. O bölümde sen olacaksın. Bak Draco, tamam mı?